Merhaba Mustafa Kemal Paşa. Merhaba Memleket Partisi Genel Başkanımız, memleketin umudu Cesur Yürek Muharrem İnce sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Merhaba.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin o kutsal toprağına.
Hadi ince yüzler gülecek sayende. Memleket, adalet, vicdan, iş size iş olacak memleket.
Hepinize iyi istirahatler diliyorum. İyi misiniz? Selamsız geçmeyin dedim. Burada dinliyorsunuz. Politikacıların konuşmalarına bu sette ihtiyacımız yok. Ama selamsız geçersen de selam vermeden geçersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Muharrem Bey hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Başkanımız Cesur Yürek Muharrem İnce.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin.
Bu, bu da kırk lira. Bu da kırk lira. O da kırk. Fasulye.
Fasulye yirmi. Ablam bu.
Allah razı olsun başkanım.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Konuşamıyoruz ya.
Konuşamadınız ya.
Evet.
Başkanım, başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İyiyiz, iyiyiz. Daha iyi oluyoruz.
Daha iyi olacağız inşallah.
Evet abi.
Bu, bu e, aşağı yukarı Kemalpaşa'nın yüz yirmi tane köyünün yetmiş seksen tanesinin ortasında olan bir kooperatif.
Halledeceğiz bu işleri.
Burası kooperatif.
Peki burada sorayım bakayım şimdi. Dana kıyma kaç para? yüz elli lira. Kuzu pirzola?
yüz seksen.
yüz seksen. Peki. Dana kuşbaşı?
yüz elli beş.
yüz elli beş. Bonfile? iki yüz kırk.
Pardon, iki yüz yirmi.
Sen de yani kaç? iki yüz et de pahalı olur.
E, ceyran parası pahalı olursa, yani kooperatifin ceyranı bir ucuz bir yanı yok.
Pahalı olursa et de pahalı olur. Tabii.
Mazot zaten gitti uçtu. Yani biz e, tarımını
Peki şimdi şu karşıdaki bir kasapla sizin fiyat farkınız var mı?
aynı ama e, onlarda kalite farklı. Danadan başlayalım kesinlikle. Bizim amacımız Muharrem Başkanım bir kilo kıyma alırsa en az dokuz yüz elli gramı et olsun istiyoruz.
Anladım.
Yağ olmasın istiyoruz.
Anladım. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Ne yapıyor? İyi Ne yapıyor? Evet değerli arkadaşlar. Yaz olsun sebze meyve ucuzlasın diye bekliyorduk ama Mustafa Kemal Paşa gibi tarımın, hayvancılığın önemli bir sektör olduğu bir yerde bile fiyatlar hala fakir fukara için ucuz değil. Ne yazık ki bu yirmi yıl içerisinde tarımı bitirdiler. Tarımı bir stratejik sektör olarak görmedi. Tarımın tümüne, bütün hayvancılığa, tarıma verdikleri para yirmi dokuz milyar lira. Ama kur korumalı mevduata verdikleri para iki yüz milyar. Yani yazık, günah. Parası olan beş on bin kişiye, yirmi bin kişiye neyse hazineden faiz ödüyorlar. yüzde on yedisini banka ödüyor, üstünü hazine ödüyor. Yani doları on iki liradan yatırdın, dolar şimdi on sekiz lira, yüzde elli artmış. yüzde ellinin on yedisini banka ödüyor, otuz üçünü hazine ödüyor. Bu ne demektir? Hazinenin ödemesi demek seksen beş milyonun ödemesi demektir. Yani Erdoğan bizim cebimizden alıyor, Zenginlerin cebine, bankaların kasasına para koyuyor. Onun için bu Erdoğan'dan kurtulmamız lazım. Bu tek adam yönetiminden kurtulmamız lazım. Bizim sloganımız belli. Biz diyoruz ki ne cumhur ne millet, tek yol memleket. Bizim öyle masamız falan yok. Hazine yardımımız yok. Belediye yardımımız yok. Müteahhit yardımımız yok. Biz millete güveniyoruz. Millet de bize güvensin istiyoruz. Bu yirmi yıl içerisinde ormanlarımızı koruyamadılar, yaktılar. Tarlalarımızı koruyamadılar. Bereketli toprakların fakir çocukları olduk. Çocuklarımızın sınav sorularını koruyamadılar. Onları habire çaldırıyorlar, çalıyorlar. Sonra da iptal ediyorlar. Çalındığı için iptal edilmiyor. Çalındığı, duyulduğu için iptal ediliyor. Denizlerimizi koruyamadılar. Her taraf müsilaj oldu. Çocuklarımızı yurtlarda koruyamadılar. Hayvanlarımızı koruyamadılar. Yani Türkiye'de işte kilosunu soruyorum şimdi. Kıymanın kilosu yüz elli lira. Yani nasıl alacak bu millet? Nasıl yiyecek bunu? Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz. Biz Memleket Partisi olarak yerli, milli bir partiyiz. Bu millete güveniyoruz. Sloganımız belli. Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan diyoruz. Biz millete güveniyoruz. Bu milletle birlikte zamanımız var daha seçime. Birinci parti olmak için var gücümüzle çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.